Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yine Mükolata, Mukolata, Amazing bir videoyla birlikte, Dear İrem Kutman'la birlikte
Merhabalar, merhabalar.
sizlerleyiz. Bugün mükemmel bir videoyla sizlerleyiz arkadaşlar. Her zamanki gibi ya. Böyle de bir şey olamaz. Her zaman mı Miko bir videoyla birlikte olursun İrem?
Şu an inanılmaz sıcak.
Evet arkadaşlar, Florida aşırı sıcak. Los Angeles'taki arkadaşlarımdan duyuyorum. Ya çok soğuk çok soğuk, ne yapacağız falan diyorlar. Canım arkadaşlarım. Ama soğuğu da birazcık ihtiyacımız var yani soğuğa. 12 ay bu kadar sıcak, bilmiyorum ne kadar.
Ben bugün bu sene hiç kış görmedim.
Bravo, alkış. Arkadaşlar bugünkü videoya başlamadan önce <laughs> Starbucks'a gideceğiz.
Sabah hiç gitmemişçesine. <laughs>
Evet, Starbucks'tan bir şeyler alacağız. Drive-thru İrem'in bayıldığı bir şey. Hello.
Ben yılın icadı olduğunu düşünüyorum.
Can I get a small Americano iced and also latte?
Latte baby.
And one large iced latte.
<laughs> Normalde geldiğimizde ne istiyorsun İrem çabuk söyle ya diyor.
That's it.
Video açık yok, hayır istemiyorum.
Bir şey içmek istiyor musun? Ay, yemek. Thank you.
Diyetteyiz yani biz yemek yemiyoruz, eridim.
Starbucks'tan kahve alalım dedik. Videoya da başladık. Sonra size
İçerik olması için istiyorsan bir yere uğrayıp bir alışveriş yapabiliriz. <laughs>
ne alaka? Kiralık olan arabamızı bir çekelim. Size içerik olsun. Hem de bir bilgi olsun. Çünkü tahmin ettiğimden çok daha ucuz burada araba kiraları. Los Angeles'tan falan biraz ucuz. Dedim ki bu konu hakkında bari bilgi vereyim. Çünkü ev konusunda bilgi verdim ve videoyu beğendiniz, sevdiniz. Bu konu hakkında da bilgi vereyim demek istedim. Thank you so much.
İşte tam olarak şu an yorumlara iyi ki varsın Oguz Kutman yazabilirsiniz. Sen niye bu kadar yakışıklı oldun ya? Sinirlerim bozuluyor artık.
İrem, sana bunu her seferinde söylüyorum ve bıktım söylemekten. Ben zaten yakışıklıyım. Thank you.
Ve yola çıkıyoruz.
Arkadaşlar kaldığımız yerde çok değişik bir sistem var. Şu barkodu şuraya okutuyoruz. Doesn't work. Thank you. <laughs> Çalışmıyor, buradan geç dedi.
Çalışmıyor dedi.
Görüyorsun değil mi? Helal olsun ya. Koca yürekli insan. Ama normalde açılıyor. Şu an çalışmıyormuş. Burada kiralamış olduğumuz Bmw X3 arabasını size tanıtmak üzere. Tanıtacak bir şey de yok zaten. Bayağı normal bir araba ve çok olan bir araba her yerde. Ama biz burada şu an bunu kiraladık diye bunu size tanıtacağım. Let's go. Evet arkadaşlar, arabaya baktığınız zaman şöyle.
Uçak geçiyor.
Arkadaşlar arabaya baktığınız zaman şöyle 1, 2, orada da 2 tane, tam tamına 4 tane tekeri var arabanın.
Hiçbir özelliği yok.
<laughs> 4 tane tekeri var. En önemli özelliklerden biri.
Aman Allah'ım. Evet konuda.
Ve 4 tane kapısı var arkadaşlar. Arabanın 4 tane kapısı var.
Aynen. Kapısı var şöyle.
Şöyle hepsi açılıyor.
Gösterelim size. Hepsi aç. Aa!
Evet, hepsi açılıyor.
Oturabiliyor musun <laughs> koltuklara?
Tabii tabii koltuğa da oturabiliyorsun. Modelini bilmiyorum. 2022 ya da 2023 olması lazım.
Çok da ilgilendiğini düşünmüyorum.
Şöyle bagajı bayağı büyük. İçine ben çok net sığıyorum.
Sen sığıyorsan bu araba alınır bu arada. Pantolonunla koltuklar çok şey oldu Ogi.
Sağ ol, sağ ol. Tamam. İyi ki bir giyinmeme yardımcı oldun İrem Kutman.
Hiç önemli değil.
Yoruluyor musunuz mesela? Uzanamıyor musunuz ya da şöyle kapatmak zor mu geliyor? Ya da arabanızın dışı mı kirli? Olay çok basit arkadaşlar. Şuna basıyorsunuz. Otomatikmen kapanıyor. Bu tarafa gelelim. Şurada benzin deposu var. Şöyle açıyorsunuz, benzin koyuyorsunuz. İstiyorsan bir içine girelim İrem. Sen önden, ben direksiyon tarafından. Arabanın içine gelince start stop ile çalışıyor. Şöyle bastıktan sonra BMW'nin zaten vitesini biliyorsun. Şöyle arkaya geri falan derken. Şurada kahve tabii free gelmiyor. Siz alıyorsunuz. Torpido gözü var arabanın içinde. Şu şekilde. Torpido.
Bence en önemli olan kısma gel ve fiyat bilgisi.
Fiyata geleceğim. Fiyata geleceğim. Bir dakika. Yavaş yavaş alalım. Tadını çıkarta çıkarta.
Tamam.
Şurada da klima var. Arkada eğer 4 kişilik bir seyahat ediyorsanız arkadakiler de çok rahat bir şekilde ısınıyor ya da serinliyor. Araba bu şekilde. Kornası da var. Çalışıyor. Kornası da var. Uyarmanız için <laughs> insanları. Evet arkadaşlar, gelelim bu arabanın fiyatına. Burada ve Los Angeles'taki fiyatına. Fiyat biliyorsunuz eyaletlerden eyalete sürekli değişiyor. Bildiğim kadarını söyleyeceğim. California ve Florida gördüğüm kadarını. Şimdi ben şu fiyatı söylerim. Birisi der ki ben şu kadar aldım. Ben California'da şu kadar alıyorum. Oralar beni ilgilendirmiyor. Ben kendi tecrübeme, kendi gördüğüme göre söylüyorum. Bu arabanın fiyatı burada sigortasız. Kendi başka arabanız varsa o sigortayı kullanabiliyorsunuz. Sigortasız günlük kirası 30 dolar. 30 dolar ama eğer sigortanız yoksa, yani başka bir arabaya kayıtlı sigortanız yoksa, kendi sigortanızı kullanamıyorsanız sigortaya 10-15 dolar ekleyebilirsiniz günlük olarak, yani 45 falan olur ama sigortasız kendi sigortanız varsa bu arabanın fiyatı 30 dolar. Gelelim Los Angeles'a. Los Angeles'ta da az önce bir arkadaşımla konuştum. Fiyatlar hakkında bilgi aldım Bmw X3 hakkında. Bana dedi ki 45 dolardan başlıyor dedi. 45'in altında bulamazsın dedi. Sigortasızdan bahsediyorum. 75, 85, 100'e kadar var dedi bu arabanın kirası. Şimdi bu ne kadar dolu bilmiyorum açıkçası araba. Ama sunroofu falan da var. Sunroofu falan da var. Yani tam full mü bilmiyorum ama en boşu olmadığı kesin. Çünkü sunroofu falan var. O yüzden bunun da Los Angeles'ta bir buçuk katı falan olduğunu düşünüyorum. Çünkü muhtemelen boşuna baktı arkadaşım 45 dolar diyerek. Arasında ama biz yine de 20-25 dolar bir fark var diye belirteyim. Ya en az 15 dolar fark var, öyle diyeyim. Ama 15 dolar fark kesin olarak var. Florida'da gördüğüm şey, arabalar da bir tık daha ucuz California'ya. Çünkü bunlardan
Ya ben gözlüğünün camından çok kötü <laughs> görünüyorum.
nerede kaldığımı unuttum İrem.
Florida'da.
Florida'da her şeyin genel olarak daha ucuz olmasının sebeplerinden en büyüğü vergi zaten. California'daki ve Florida'daki vergi bir tık farklı. Yani daha az Florida'da. Evlerde de bunu fark ediyorsunuz zaten. Ama onun dışında da bir tık Los Angeles'a göre daha ucuz zaten Florida. Şu an Orlando'dayız. Miami'ye gidince Miami hakkında da konuşabileceğim. Gidip geldim ama tam olarak fikir sahibi olmadığım için yorum yapmıyorum şu anda. Ama ileride Los Angeles'la Miami'yi de kıyaslarım yani. Neyse, Florida yaşam olarak da ne bileyim arabaydı, evdi bir tık daha ucuz. Hatta şimdi telefonlara baktık. Telefon da daha ucuz. %1, 1,5 falan daha ucuz. Bazı eyaletlere gidiyorsunuz mesela, atıyorum Texas gibi, hiç vergi ödemiyorsunuz ya da çok cüzi bir miktar ödüyorsunuz. Orada daha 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 da ucuz. Yaşanabilecek olmayan eyaletler var mesela. Çok ucuza ev alırsınız ama aldığınız ev ne Airbnb yapabilirsiniz ne de gidip kendiniz oturup keyif alabilirsiniz. O yüzden buralarda evler daha mantıklı. Kiraladığımız araç buydu. İleride Miami'de orada burada farklı bir şey kiralarsak onun da videosunu eğer isterseniz çekebilirim. Bilgisini verebilirim. Çok araba videosu çekmeyi seviyor muyum? Çok aşırı sevmiyorum.
Arabaya ilgin yok hiç.
Arabaya çok ilgim yok aynen yani. Arabadan daha çok sevdiğim şeyler var benim. O yüzden araba ilk önceliğim değil ama bu arabayı çok beğendim. Çok güzel. Kanala abone olmayı unutmayın beğendiyseniz videoyu. Bu tarz araba videoları da istiyorsanız bana söyleyin, ben çekerim ya. Çekerim arkadaşlar. Artık sizin istediğinizi size daha çok vermek istiyorum.
Burada Şahin var mı araba?
Yok. Çok teşekkürler videoyu izlediğiniz için. Lütfen bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.